Merhaba arkadaşlar. Bugün biz İngilizce öğreneceğiz. Bugün biz tekil yakını, tekil uzağı öğreneceğiz. Arkadaşlar, this yakın demek, that uzak demek. Arkadaşlar, İngilizce'de yakının okunuşu this, this değil. This, this. Arkadaşlar, İngilizce'de uzağın okunuşu that, that. Gelin arkadaşlar, şimdi birinci cümle, cümlemizi okuyacağız. This is a car. This is a car. Arkadaşlar, bu bir araba. Bu bir araba. Arkadaşlar, araba bize yakın olduğu için this dedik. Arkadaşlar, bize yakın olan şeylere this deriz. Arkadaşlar, ikinci cümlemiz this is a flower. This is a flower. Bu bir çiçek. Bu bir çiçek. Arkadaşlar, çiçek bize yakın olduğu için this kullandık. Arkadaşlar, bu üçüncü cümlemiz. This is a ball. This is a ball. Bu bir top. Bu bir top. Arkadaşlar, top bana yakın olduğu için this kullandım. Arkadaşlar, anladınız mı? This yakın demek. Arkadaşlar, şimdi uzağı öğreneceğiz, yani that. Arkadaşlar, şimdi birinci cümlemiz that is a bird. That is a bird. Şu bir kuş. Şu bir kuş. Arkadaşlar, kuş gökte uçtuğu için uzak. Yani şu bir kuş demeliyiz. Arkadaşlar, that uzağı gösterir. Ama bir tane kuş olmalı. Şimdi ikinci cümlemize geçtik. That is a horse. That is a horse. That is a horse. Şu bir at. Şu bir at. Arkadaşlar, at bizden uzak olduğu için that kelimesini kullandık. Arkadaşlar, üçüncü cümlemize geçtik. That is a bag. That is a bag. Şu bir çanta. Şu bir çanta.
Arkadaşlar, tekil yakında this kelimesini kullanıyoruz. Arkadaşlar, tekil uzakta that kelimesini kullanıyoruz. Arkadaşlar, öğrendiğimiz kelimeleri tekrarlayacağız. Car, araba. Flower, çiçek. Ball, top. Bird, kuş. Horse, at. Bag, çanta. Arkadaşlar, umarım bu videomuzdan yararlanmışsınızdır. Arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.